Oh, bro. Ya ben bunların ismini
Bekle oğlum, daha bir şey çizmedim bile.
bilmiş adam.
Daha ne çizeceksin oğlum?
Bil <laughs> Emre.
Kuş kak.
E
Bro.
Ne bu oğlum?
Kadim orospu hile yapıyor. Abi gözleri niye kırmızı amına koyayım?
<laughs>
Terminator.
Zaten bulamayacaklar diye artık saçmaladım.
Şeytan ele geçirmiş. Bro burada bir haksızlık var ama ya. yüz seksen beş ne?
Ne?
Oğlum yaprak zannettim ben alttaki de.
Lan kuş çiz kuş niye çizdim o zaman?
<laughs> yüz yetmiş puan. Ben bu oyunda kötüyüm galiba.
<chuckles> Sanırım ki. Ne?
Ne?
Bro.
Ne yaptım ben?
Uzun bro. Uzun bro.
Thank you for the iki yüz kırk. Thank you.
Yok abi hile var ya.
Less suicide.
Vallahi hile var.
Ya. Bu ne, mavi mi?
Yine mi?
Bu kadar mı?
Mavi.
Ver.
Let's fucking go.
Böyle.
Berkan geldi. Lan.
Güzel.
Ah.
<laughs> Yüzen penis.
<laughs>
<laughs>
Beyler Berkan geldi beyler.
E gelsin, katılabiliyor.
Oğlum bu kötü bir şey. Tövbe.
Aa ha, nasıl oluyor oğlum?
Bro. İnternetten araştıran da ne bileyim.
Hayır bak.
Aa. Sıfır T Y T sıfır net.
Kanka bence güzel çizdim.
<laughs> Hayır hayır, oyuna diyorum
Hayır.
Oğlum yazıyor ya.
ben.
Kelime gerçekten T Y T sıfır netlik yani.
What?
Evet zor soru.
Ya beyninizi kapayıp bir şeyler düşünün.
Ya bilememeniz normal.
Haribo ayı. <laughs>
Tamam şunu şunu yapayım. Bu ne normalde?
Her bu. Her bu.
O ne lan?
Ha, bunu Haribo'nun içinde bir şey düşün. Sonra da bununla birleştir.
Ah fuck. Son anda bildim. Son anda.
Haribo.
Ya git ya.
<chuckles>
Kanka zor soru yani.
T Y T sıfır net işte.
Kanka ilk jelibon sonra ayı çizseydim bari.
Jelibon ayı.
Benim sanatıma karışma.
Burada bir kere karı çıkmıştı, hatırlıyor musun Ahmet?
A Y T sıfır fizik.
Bro.
<laughs> Evet, evet.
Ahmet onu hatırlıyor musun?
Hatta, eee, kış yanağı mı öyle bir şey de çık
Boru.
Bu ne ya?
Arı. Ah.
Bu ne oğlum? Göt mü bu?
Tövbe.
Bro what?
Oğlum kanka Allah mı amına koyayım, her şeyi biliyor.
Fuck. Bildim hemen.
Ha!
Belki.
Sürekli bir de zenci yapmış ya adamını.
Oo, yalnız ben bunu çizemem.
Çizeceksin, öyle bir şey yok amına koyayım. Şaka.
<laughs> Mert nasıl anladın onu ya?
Okay.
Yok.
Okay.
Dislike atıyorum ben.
Ben de dislike atıyorum.
<laughs> Ben de atlayacağım değil.
Bro, you can...
What a kick, what a kick Franklin.
Yapmayın, yapmayın. Atılıyor
Bu ne oğlum?
Yok yok.
ya.
Atmıyoruz atmıyoruz.
What the fuck bro?
Bro!
<laughs> Among Us.
<chuckles>
Bu ne oğlum?
Among Us.
Bu ne lan?
Beyler kusura
Aa ne bu lan?
Ne? He, gezegen. Ne?
Bu nasıl gezegen oğlum? Böyle gezegene bırak.
var maalesef var. Bu bilmeniz lazım. Bildiğiniz böyle bu arada gezegen.
Lan! Hepimiz Türkçe sıfır.
Kanka <laughs> beyler. Heh. Biri çözdü.
Lan ne?
Hadi.
Biri çözdü.
Oğlum bir harf silin. Kaç harf olduğuna bakmıyor musunuz yukarıdan?
Bakmıyorlar ki oğlum.
Aa, aa.
Ay!
Fuck shit I'm out.
Matematik sıfır.
Oğlum bu insan değil miydi ya? Ha buldum.
Ne bu?
Adam kararlı başladı.
<laughs>
Seri katil.
Bu ne ya?
Ah. Ah. Kasap.
Heh.
What? Niye ev kırmızı amına koyayım?
E, çi he.
Ya,
Bı
Onlar öyle oluyor ya
evet mantıklı yaptı.
bı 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 bı.
filmlerde falan da. Heh.
Çok
Çiftli bro.
Bı.
O ev değil, o başka bir şey.
Hadi Mert başarabilirsin.
Olmuyor oğlum.
Hadi Mert başarabilirsin hadi.
He, onu mu soruyorsun oğlum? O, adamı çizsene o zaman.
<laughs> Evet abi evet ya.
Oğlum çiftlik olmuyorsa ne olabilir orada başka? Çimen demeyecek herhâlde.
Değil mi?
En son çizin adamı.
Çimeni çimeni anlatmak için çiftlik çiziyorum.
<chuckles>
Çöpçü, çöpçü.
benziyor.
<laughs> Get fucked, get fucked.
Nasıl lan?
Neyi bildin oğlum?
Get fucked, get fucked.
Ne?
Get fucked. Go fuck yourself. Kahinim ben.
Matrix'ten teklif aldın mı?
Hayır ama almam lazım.
Bu ne oğlum?
<laughs> Yürüyor abi.
Değil mi Ahmet? Yeni Oracle'ım.
Hı hı. Erkek oldu bu sefer.
Let's fucking go.
Dude.
Bra.
Ranking dört yüz baby.
Allah Oğlum bulut yapsanıza bulut.
Ranking dört yüz.
Fucking hell.
Kim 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 çizdi bunu?
Tell that to Sex and Stone.
Peki de var.
Öldürecek.
Atırsızı. Abi keşke atırsız olsaydı.
Aa fuck. Ne, ne flashlight bu ne amına koyayım? Işık. Işık. What?
<chuckles> T Y T Türkçe.
Kanka böyle.
What? Abi bunu ben bilemeyeceğim işte kaldık.
Evet Türkçe.
Abi.
Bilirsin. Aşağı baksana.
Fe- ne feneri? Ne feneri?
Aşağı bak.
<laughs> What?
Nasıl kelimeyi mi unuttun Hakan?
Evet ya. Senin yazdığını direkt yazdım.
T Y T Türkçe.
El freni ne? <laughs>
<laughs>
Zorunda
Baktı onu anladı ve sinirlendi. Kim ya bu?
<chuckles> Ne yapıyorsun oğlum, bu ne?
Bu niye olmuyor bu?
Abi bu gösterip fake atıyor ya ikide bir.
Berkan tamamen kapatmazsan çizdiğin şeyi açık bırakırsan arkayı boyar.
Beyler.
Ne yazıyor?
Bro ne yazıyor ya?
Bu neyin gösterimi oğlum, ben nereden bileyim?
Bil oğlum ne bileyim. Kimyacısınız.
Yazın internete.
Aa!
Abi! What?
<laughs> Hayır hayır.
Etil benzen bu. <chuckles>
Ya sülfütrat değil mi ama? Aa.
Trat.
Bro.
Hayır.
What the fuck?
Bro.
Kapten o mu gerçekten?
Come on.
O mu? Bakacağım.
Ya.
Değil değil.
C on H sekiz.
Oğlum na niye niye naftalini seçtin ki?
Berkan tam tersini
Ters
Üç tane şey var
yazdı.
yazmış, ters yazmış, ters
orada.
Berkan sen tam tersini yazdın.
yazmış.
C sekiz H on yazdın.
Naftalin oğlum, bir lavabo çizerdin. Ne?
Oğlum naftalini seçmesin direkt.
Bro ben internetten araştırırken Atakan fırsat bellemiş. Dislike.
Nasıl bildiniz oğlum bunu?
Alttaki şeyi soruyorum amına koyayım.
Abi gülümseyen yüz çizdi ya. <laughs>
Alttaki şeyi soruyorum.
Gülen adam çiziyorsun Emre.
Emre bro, are you kidding me?
Bilmiyorum.
seksen stone hadi.
Şu işte ya, Allah Allah. Şu lan.
<laughs> Çiziyorlar harbiden.
Mert.
Aa bu.
Mert.
Ne?
Bu ne abi? Aa,